Amerika her ne kadar terör örgütü YPG'ye silah vermediğini söylese de bölgeden gelen görüntü ve fotoğraflar aksini söylüyor. Terör örgütünün elinde şimdi de anti-tank silahı var. Ayrıca Türkiye sınırını geçmeye çalışırken yakalanan iki PYD-YPG'li keskin nişancının anlattıkları PKK ile PYD arasındaki ilişkiyi ortaya koydu.
ABD, YPG'ye gelişmiş tanksavar silahı mı verdi? Fotoğrafın Suriye'de IŞİD'in lojistik merkezlerinden Şeddadiye'ye YPG liderliğindeki Suriye Demokratik Güçlerinin yaptığı saldırı esnasında çekildiği öne sürülüyor. Fotoğrafta YPG'li teröristler Javelin yani Cirit adı verilen gelişmiş tanksavarla poz veriyor. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin en gelişmiş portatif tanksavar silahı. 2,5 kilometreye kadar etkili atış yapabiliyor. Javelin'in en önemli özelliği hedefe kızılötesi ışın kullanarak kilitlenmesi ve onu yüksek irtifadan vurması. Yani zırhı en güçsüz noktasından hedef alması. Üstelik bölgede çekildiği öne sürülen bir diğer videoda bu silahın sahada kullanıldığı yönündeki kanıyı kuvvetlendiriyor. İntihar saldırısı yapmaya hazırlanan DAEŞ'e ait bir bombalı araç bir füze tarafından vuruluyor. Ancak bu füzeyi muadillerinden ayıran yere paralel gitmek yerine yüksek irtifadan aşağı doğru inerek hedefi vurması. Yani Javelin'in özelliklerine uyması. Washington Post'ta konuşan eski bir askere göre bir dağdan veya kuleden atılmadığı sürece o merminin Javelin silahından çıktığı kesin. Üstelik tek Amerika Birleşik Devletleri bağlantısı bu değil. Uzmanlara göre bu silah kullanılması oldukça zor bir silah. Yoğun eğitim gerekiyor. Dolayısıyla Amerikalı özel harekatçıların bölgede bulunuyor olması kuvvetle muhtemel. Görüntülere Amerikan yönetiminden tepkiler gecikmedi. Washington Post'ta konuşan Dışişleri Sözcüsü John Kirby, görüntünün doğruluğunu teyit etmediğini, YPG'ye silah sağlamama konusunda politikalarının değişmediğini söyledi. Amerikalı yetkililer daha önce YPG'ye değil ama YPG liderliğindeki Suriye Demokratik Güçlerine silah sağlandığını ifade etmişti. Amerikan Ordu Sözcüsü Pat Ryder o konuya da değindi. Suriye Demokratik Güçlerine Javelin tanksavar silahının sağlanmadığını belirtti. Ayrıca Şanlıurfa Türkiye sınırını geçmeye çalışırken yakalanan iki PYD-YPG'li keskin nişancının anlattıkları PKK ile PYD arasındaki ilişkiyi ortaya koydu.
Terör örgütü PKK'nın Suriye'deki kolu PYD'nin kontrolünde bulunan Kobani, yani Aynel Arap'tan Türkiye'ye geçmeye çalışırken yakalanan iki YPG'liden birinin Bitlis nüfusuna kayıtlı Diren Kod adlı Mesut C, diğerinin ise Şırnak nüfusuna kayıtlı Tirej Kod adlı Abdurrahman P oldukları belirlendi. Çok sayıda silah, mühimmat ve uyuşturucu haplarla yakalanan terörist Mesut C, PYD yönetiminin PKK'ya destek için özellikle keskin nişancı eğitimi almış kişileri Türkiye'ye gönderdiğine dikkati çekti. Çatışmalara katılmak için cesaret hapı, bazen de uyuşturucu hap kullandıklarını anlatan terörist Abdurrahman P., PKK'nın Sur ve Nusaybin'de çatışmak için PYD-YPG'den keskin nişancı talebinde bulunduğunu itiraf etti.